Instagram reklamlarında ürün ya da hizmetlerinizi hedef kitlenize rüyalarında bile gösterebilirsiniz. Bugünkü konumuz özel hedef kitleler. Bunu söylerken gereksiz bir vaat ya da clickbait gibi düşünmeyin. Tamamen insanlara sürekli olarak ilgi duydukları içerikleri göstermek bir süre sonra onların düşüncelerinde yer etmenizi sağlayacak. Gördükleri onlarca reklamın arasından sürekli olarak Instagram'a girdiklerinde sizin reklamınızı gördüğü için bir noktadan sonra hatırlamaya başlayacaklar. Rüyalarında görmek tabirini biraz da buradan kullandım. Bana bir müşterimin müşterisi ulaşana kadar da bunun önemini gerçekten bilmiyordum. Sürekli olarak reklamın karşısına çıktığını ve artık o hizmeti satın aldıktan sonra işletme sahibine benimle irtibata geçmek istediğini söylemiş. Ve bundan sonra ben gerçekten özel hedef kitlelerin neden önemli olduğunu gerçek hayatta deneyimleyerek öğrenmiş oldum. Bugün size buradan nasıl özel hedef kitleler kurarak kendi ürün ya da hizmetlerinizi o insanlara gösterebileceğinizi size öğreteceğim. Burada kişileri belli filtrelere ayırarak, yani size duydukları ilginin boyutunu da önemsiyor olacağız. Benim ilk zamanlarda yaptığım gibi profesyonel olmayan şekilde değil, tam anlamıyla hedef kitlenize hangi yönden yaklaşmanız gerektiğini de öğrenmiş olacaksınız. Burada insanları nasıl segmente edeceğimizi net olarak belirlememiz gerekiyor. Çünkü daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi bir kişinin sizin videonuzu beğenmesiyle ürününüzü sepetine eklemesi arasında satın alma açısından fark var demiştim. Bu farkı şimdi daha net olarak anlayacağız ve o kişilere yönelik daha etkili kampanyalar kurgulayacağız. Bizden satın almama nedenlerini düşünerek buna göre hazırlıklar yaparak satın alabilir hale gelmesi için elimizden gelen her şeyi özel hedef kitleler sayesinde yapacağız. Yalnız özel hedef kitleleri kullanabilmemiz için hesabımızda belli bir datanın birikmesi gerekiyor. Yani hemen reklamlara başladığınız anda özel hedef kitleleri kullanmanız size herhangi bir verim sağlamayacaktır. Bunun için en az 1000 kişinin olması gerektiğini birazdan göreceksiniz. 1000 kişi ve üzerinde yavaş yavaş özel hedefler başlayabilir. Ama tabii ki daha fazla kişinin olması size daha iyi satışlar getirecek. Öncelikle özel hedef kitlelerin anatomisine inmek istiyorum. Burada en sıklıkla kullandığımız özel hedef kitle çeşitlerinden birincisi Instagram etkileşimleri. Yani Instagram hesabımıza gelip belli bir şekilde data bırakan, beğenen, DM atan, etkileşim bırakan, profil ziyareti yapan ya da kaydeden kişilere ayırmış olduğumuz hedef kitleler ya da web sitemizde yapmış olduğu hareketlerden doğan hedef kitleler. Yani sepete ekleme, kart bilgisi girme, satın alma ya da sadece içerik görüntüleme gibi eylemleri yapan kişiler. Siz burada eğer mesaj reklamlarıyla çalışan bir işletmeyseniz, örneğin mesaj reklamıyla satış yapan bir butikseniz ya da bir diş doktoruysanız, burada sizin için mesaj reklamları çok daha önemli olacaktır. Ama siz web siteden e-ticaret yapan bir işletmeyseniz sizin için de tam tersi, burada web sitede insanların bıraktığı eylemler çok daha önemli olacaktır. Genel olarak ikiye ayırdım fakat daha fazla özel hedef kitle çeşidi var. Onu da şuradan görüntüleyebiliriz. Yani yapmış olduğumuz eylemlerin hepsini meta kaynakları bunları kaydediyor zaten. Buradan Gördüğünüz gibi biz sadece şuradaki Instagram etkileşimiyle internet sitesini kullanacağız ama tutup bizim bir videomuzu izleyen, işte bize potansiyel müşteri formu bırakan, bizden alışveriş yapan insanlara da mutlaka özel hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Bu konu hakkında bilginizin olması da önemli. Örneğin bir kişi bizim hesabımıza geldi ve bize DM gönderdi, yani mesaj gönderdi ama bir şekilde ürünü satın almadı ya da o an satın almaya hazır bir pozisyonda değil, sadece bilgi almak istedi. Bize DM gönderdi. O bizim profilimizde bir kayıt bırakmış oluyor, bir data bırakmış oluyor. Bizi takip edenleri tamamen toparlayabiliyoruz. Yani Instagram artık bütün gönderilerimizi tamamen takipçilerimize bile göstermiyor. Takipçilerimizin %10'una, 5'ine, hatta daha küçük bir bölümüne gösteriyor. Biz burada belli bir hedef kitle oluşturarak sadece takipçilerimize yönelik reklamlar gösterebiliriz. Ya da bize etkileşim bırakmıştır insanlar. Bu etkileşim bırakan kişilere reklamlarımızı gösterebiliriz. Ya da profil ziyareti reklamı çıktık. Bizi geldiler, takip ettiler ya da etmediler. Onlara reklam gösterebiliriz. Ya da bizim değerli bir içeriğimizi kaydeden insanlara da biz burada reklamlarımızı gösterebiliyoruz. Web site tarafına geçecek olursak da web sitemize geldiler, içerik görüntülediler. Yani sadece baktılar sayfamıza. Herhangi bir hareket yapmadılar. O kişileri toparlayıp onlara reklam gösterebiliyoruz. Diğer seçenek olarak da gelip sepetine ürün ekledi. Çıktı gitti. Tekrarında bizim içeriğimizi görüntüleyebiliyor. Yani o kişilere bize nasıl bir fayda sağlayabilir? Sepete ekleyip satın almadığı için bir indirim kampanyası uygulayabilirsiniz. Ya da kart bilgisi ne kadar gelmiş, kartını girmiş ama satın almamış insanlara ekstradan bir indirim sunarak satın almalarını motive edebiliriz. Zaten özel hedef kitlelerin güçlü yanı da burası. Sıfırdan tanıyan insanlar değil, bizi gelmişler, görmüşler, hesabımızla bir şekilde etkileşime girmiş insanlar ama satın almamış insanlar. Onlara ılık kitle de diyebiliriz bunlara. Bu ılık kitleye satın almaya yönelik motive edici araçlar kullanabiliriz. İndirim kampanyaları tanımlamak, ekstra seçenekler sunmak gibi. Ya da bizim hesabımıza, bizim web sitemize gelmiş, bizden satın almış insanlara da yeniden satın almaları için tekrardan reklamlar çıkabiliriz. Buradaki özel hedef kitlelerin en güçlü yanı kişiye özel segment reklamlar yapabilmemiz. Yani bu kişi sepetine ekleyip satın almayan bir kişi ise biz bunu önceden bilerek buna uygun videolar hazırlarsak çok daha başarılı olacaktır. İnsanların bizden satın almama sebepleri farklı farklı olabilir. Yani pahalı gördüğü için satın almıyor olabilir ya da tam olarak ürün ya da hizmetin fayda sağlayıp sağlamayacağını konusunda şüpheleri olabilir. Bunlara yönelik içerikler hazırlarsak çok daha yararlı olacaktır ve satın almaya yönelik o insanları daha fazla motive edebileceğiz. Burada bunu düşünmek gerekiyor ve buna yönelik içerikler hazırladığımızda aslında burası çok daha güçlü. Yani bir kişi bende sadece etkileşim bırakıyorsa demek ki web siteme gelmek istememiş.
Web siteme gelmek istememesinin ana nedenine göre bir video hazırlayıp etkileşim bırakan insanları tekrardan web siteme çekmeye çalışacağım. Web siteme çektim ama o insanlar satın almıyorlar. Satın almama nedenlerini bir şekilde sıralayıp onlara yönelik içerik hazırlarsanız çok daha başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Özel hedef kitlelerin asıl gücü insan gruplarını ayırmamızda yarar sağlıyor. Bunu bilirsek bizim için en önemli kısmı burası olacaktır. Şimdi bunu nasıl uygulayacağımıza geçelim. Öncelikle Meta Business Suite içerisine girdikten sonra sol taraftaki hamburger menüden burada reklam verme kısmında hedef kitleler bölümü var. Hedef kitleler bölümü. Burada bulamazsanız buraya da yazabilirsiniz rahatlıkla. Hedef kitleler kısmına giriş yapıyoruz. Girdikten sonra karşımıza burası çıkıyor. Buradan kendimize özel hedef kitleler oluşturabiliyoruz. Buradaki seçeneğe gelecek olursak öncelikle özel hedef kitleler, benzer hedef kitleler ve kaydedilen hedef kitleler seçenekleri çıkıyor. Hemen kısaca diğerlerini de açıklamak gerekirse özel hedef kitleler az önce de bahsettiğimiz gibi bizde bir şekilde data bırakan kişilerin kitlesini oluşturduğumuz seçenek. Burayı zaten detaylı olarak inceleyeceğiz. Benzer hedef kitleler ise örneğin web sitemize girip satın almış insanların %1, 3, 5, 7, 10 gibi benzerlerini oluşturan, yani aynı şekilde satın alma eğilimine sahip olan insanları oluşturduğumuz hedef kitleler olabilir. Üçüncüsü de kaydedilen hedef kitleler. Kaydedilen hedef kitleler de bizim kendi ilgi alanlarına göre seçip grupladığımız hedef kitleler olabilir. Yani sizin daha fazla sizden satın alabileceğini düşündüğünüz insanları grupladığınız kaydedilen hedef kitleler olabilir. Burası da reklam açarken çok daha kısa süre içerisinde hemen hedef kitleyi yazıp bir an önce reklamı açabilme açısından bize kolaylık sağlıyor. Ama biz bugün burada özel hedef kitleleri inceleyeceğiz ve hemen girelim. Buradan Instagram hesabını seçiyoruz. Instagram hesabı ileri diyoruz. Ardından hesabımızı seçip daha sonrasında bu profesyonel hesapla etkileşime giren herkes. Ben burada 180 gün içerisinde, son 180 gün içerisinde benimle etkileşime giren herkesi hedeflemek istiyorum. Ve hemen buraya etkileşim son 180 seçeneğini seçiyorum. Buraya da son 180 gün içerisinde olduğunu görünce anlayabilmem adına yazıyorum. Ve hedef kitle oluştur sekmesine basıyoruz. O bizim için hedef kitleyi oluşturacak. Tabii ki burada önemli olan husus da şu: hedef kitlemizin tahmini büyüklüğünün 1000'den yukarı olması gerekiyor. 1000'in çok az yukarısında olursa da çok verimli olmayacaktır. O yüzden hesapta datanın birikmiş olması gerekli. Yani önceden soğuk kitlemize ne kadar fazla reklam verirsek buradaki kitle de çok daha büyük olacaktır ve büyük olduğu için de çok daha başarılı olacaktır aslında. Bu kitlemiz ne kadar büyürse o kadar daha fazla iyi satış olabilir. Bunu da şöyle düşünebiliriz. Yani yeni bir yere dükkan açtık ve bu dükkanın Bilinirliği çok daha fazla arttı. O insanlar burayı biliyorlar. Yani ihtiyacı olunca gelip sizden satın alacaklar. Bu yüzden olabildiğince büyük olmasını sağlamalıyız. Bizim de ana amacımız bu olacak. Ardından 180 günü seçmiştik. 30 günü seçeceğiz buradan da. Hemen etkileşim son 30 gün dedik. Ben genellikle hesaplarda etkileşim reklamlarında, yani buradaki Instagram hesabı ile alakalı reklamlarda 180, 30 ve son 7 günü kullanırım. Neden? Son 7 gün içerisinde bu kişi bana mesaj atıp satın almadıysa satın almaya çok daha yakındır. Ya da benim hesabımda son 7 gün içerisinde etkileşim bıraktıysa beni hatırlama olanağı çok daha fazladır. O yüzden her üçünü de kullanmak isterim. Buradaki hedef kitlelerin hepsini buna yakın şekilde bu mantıkla oluşturmayı tercih ediyorum. Siz de bu mantıkla kurgulayabilirsiniz. Çok başarılı olduğunu gördüm ve hatta kendim de ilk kez birinden danışmanlık satın alırken bana son 7 gün içerisinde özel hedef kitleyle kurulmuş bir reklamı açtığından dolayı satın aldığımı net olarak emin oldum. Daha sonrasında bunu öğrenmeye çalıştım ve bu şekilde olduğunda daha başarılı olduğunu gördüm. Bizzat kendim de uyguluyorum zaten. Öğrenme nedenim de aslında ilk kez bunu satın almadan geçiyor. Tamam, ikinci hedef kitlemiz de oluştu. Üçüncüsünü oluşturuyoruz hemen. Burayı da seçtik. Etkileşim yine son 7 dedik. Kişi bakımından son 7 gün her zaman daha az olacaktır. Neden? Son 7 gün içerisinde bize etkileşim bırakan insanlardan oluşuyor. Ama etkililik bakımından da daha yüksek olacağını düşünüyorum. Reklamın kişi başına, tıklama başına, mesaj başına düşen ücreti çok daha fazla olacaktır. Neden? Kişi sayısı çok daha az olduğu için. Şimdi diğer hedef kitleleri oluşturmaya başlayalım. Instagram hesabı dedik gene. Bu profesyonel hesabı takip etmeye başlayan insanlar dedik. Burası da bizim takipçilerimizden oluşuyor. Buraya da takipçiler yazalım. Sadece takipçilerimizden oluşuyor. Burada son 7, işte 180 ya da 30 gibi bir şey yazmamıza gerek yok. Zaten burada seçenek de yok. Burada takipçileri seçiyoruz ve hedef kitle oluştur diyoruz. Bu tamamen bizim takipçi kitlemiz üzerine vereceğimiz reklamlarda oluşturabiliriz. Özel hedef kitle dedik yeniden. Profili ziyaret eden herkes. Yine burada da 180 diyoruz. Profil ziyareti diyoruz. Son 180 gün diyoruz. Burada da oluşturuyoruz. Ardından Instagram hesabı 30 diyoruz. Hedef kitleyi tutmasına. Profil ziyareti son 30 dedik. Diğer hedef kitlemizi de oluşturdu. Son 7 diyeceğiz buraya da. Diğer bir etkileşim çeşidi olan mesaj reklamı ile alakalı olan bu profesyonel hesaba mesaj gönderen kişiler. Son 180 dedik. Mesaj gönderen son 180. Son 180 dedik. Mesaj gönderen son 180 gün. Hemen buradan son 30 güne geliyoruz.
Mesaj gönderen son 30 gün dedik ve son 7 güne geldik. Burada hesabınızla alakalı önem arz edecek bütün hedef kitleleri oluşturabilirsiniz. Oluşturduktan sonra size burada oluşturuluyor şeklinde bir ibare gelecek. Kullanım için hazır hale gelince de şurasında hazır şeklinde bir yazı yazacak. Biz şimdi daha yeni oluşturduğumuz için bu şekilde 48 saate kadar sürebiliyor bu süresi. Tamamen hesabınızın ilk bir ayında yapmayı çok tavsiye etmiyorum ben. Daha sonrasında yapmanız daha yararlı olacaktır. Eğer ki reklam bütçeleriniz tabii ki düşük miktarlardaysa, yani 1000'in yukarısına çıkacaksa hemen de oluşturabilirsiniz. Ama aşırı derecede acele etmeye gerek yok burada. Data daha fazla biriktiği zaman asıl önemli hale gelmiş oluyor. Şimdi diğer web siteyle alakalı hedef kitlelere geçelim. Özel hedef kitle dedik. İnternet sitesine tıkladık. İleri dedik. Burada Shopier'den bir piksel oluşturduk ve Shopier'e gelen insanların kayıt edildiği, yani ilk videoda da bahsettiğimiz gibi Shopier pikseline gelen kişilerden dataları toparlıyor. Tüm internet site ziyaretçilerine tıklıyoruz hemen. Burada gene son 180 dedik. Web site ziyaret diye düzeltelim şunu da. Son 180 dedik. Oluşturdu. Özel hedef kitle, internet sitesi, ileri dedik. Burada hemen Add to Cart seçeneğini seçebiliriz. Yani sepete ekleme. Burada da yine 180'i seçiyorum ben. Sepete ekleme son 180 dedik. Hedef kitle oluştur seçeneğine basınca bizim için oluşturma trafiğine başlıyor. Tekrardan seçelim. Şöyle internet sitesi dedik. İnternet site ziyaretçileri dedik. Şurada kart bilgisi girmeye tıklayalım. 180 dedik. Hedef kitle oluştur seçeneğine bastığımızda bu hedef kitleyi de bizim adımıza oluşturmuş olacak. Bunları oluşturduktan sonrasında da nerede kullanabiliriz diyoruz. Bakın şurada uyarıyı verdi. Daha yeni başladığımız bir işletme olduğundan dolayı 1000 kişiden az olduğunu bize bildiriyor. Bunları da nerede kullanabiliriz? Ona da kısaca değinmek istiyorum. Hemen reklam yöneticisine giriyoruz. Hemen şuradan bir tane reklam açmak istiyorum. Satışlar dedik. Manuel satışlar kampanyasını seçtikten sonra hemen buradaki hedef kitle kısmına geliyorum. Yani siz buraları normal şekilde doldurursunuz. Ben gösterme amaçlı yapıyorum. İnternet sitesini seçtik. Shopier Pixel dedik. Dönüşüm olayına alışverişi seçiyorum. Hedef kitle kısmına gelip orijinal hedef kitle seçeneklerine geç kısmına basıyoruz. Asıl hedef kitleyi kullan dediğimiz yerde şurası özel hedef kitleler kısmı. Burada Normalde bir soğuk kitleyi hedeflerken Advantage detaylı hedefleme kısmını seçiyorduk. Fakat burayı bu sefer boş bırakıp burada özel hedef kitleler seç kısmına geliyoruz. Ve buraya tıkladığımızda, yani şuradaki imlecin yanındaki boşluğa tıkladığımızda bize hemen oluşturduğumuz hedef kitleleri gösteriyor bize. Burada şunu yapmak çok önemli. Örneğin takipçilerimize yönelik bir içerik hazırlayacaksak takipçilerimizle alakalı bir video çıkarmalıyız. Buna daha önce de değinmiştim. Sepete ekleme son 180 dedik örneğin. Sepete ekleyip satın almayan insanlara yönelik videolar hazırlarsanız, örneğin bir indirim kampanyası yaptınız ve reklam kreatifinizde, yani reklam videonuzda indirime dair bir ibare var. Sepete ekleyen insanlara bunu gösterirseniz insanlar buna daha fazla hoş karşılayacaktır. Web sitemize geldiniz, ürünü satın almadınız, bunu görüyoruz falan tarzında bir video hazırlarsanız örneğin, size böyle bir indirim tanımladık dediğinizde çok daha fazla ilgilerini çekecektir. Çünkü bu eylemi gerçekten yaptıkları için bir anda şaşkınlık yaşayabilirler. Bu tarz kurgusal şekilde eğer içeriklerinizi hazırlayıp ve tamamen bir etkili bir yönetim sağlarsanız işte o zaman başarı oranları her zaman çok daha fazla artacaktır. Yani şöyle düşünün, siz bir web sitesine girdiniz, satın almadınız ve karşınıza bir reklam çıkıyor. Tamamen size özel bir indirim tanımladık. Burada kişiye özel bir kampanya olduğu için etki oranı daha fazla olacaktır. Bunu da ekstra olarak belirtmek istiyorum. Buraya girdikten sonrasında da ona uygun şekilde bir video oluşturursanız daha başarılı kampanyalar yönetebilirsiniz.